Günün anlam ve önemi birinci sınıf öğrencilerden dinliyoruz.
Sevgili öğretmenlerim, değerli ailelerimiz ve sevgili arkadaşlarım. Bugün sevgili öğretmenlerim, değerli ailelerimiz ve sevgili arkadaşlarım. Bugün birinci sınıf öğrencileri olarak okuma bayramımızı kutlamak için buradayız. Bu özel günde sizlerle birlikte olmaktan dolayı büyük bir mutluluk duyuyoruz.
Okuma yazma öğrenmek bizim için macera dolu bir süreçti. Eskiden ancak resimlerine baktığımız kitapları artık okuyoruz. Kitaplardaki, dergilerdeki öyküleri, şiirleri, masalları hepsini, her şeyi okuyoruz. Bir kitabın sayfalarını çevirdikçe farklı dünyalara yolculuk yapmaya başladık. Okumak ne güzel. İnsan bilmediklerini okuyarak öğreniyor.
Sevgili arkadaşlarım, bu süreçte birlikte büyüdük ve öğrendik. Birbirimize destek olduğumuzda daha hızlı öğreniyoruz. Başarıyı paylaşıyoruz.
Değerli ailelerimiz, sizler bizim ilk öğretmenlerimizsiniz. Sizlerin sevgi dolu kollarında büyüdük. Sizler her zaman yanımızda oldunuz. Bizleri, bizleri cesaretlendirdiniz. Tüm destekleriniz ve başarılarımız, başarılarımızı kutlamak için burada olduğunuz için teşekkür ederiz.
Sevgili öğretmenlerimiz, bu sene okula başladığımızda bize kucak açtığınız ve bütün emekleriniz için hepinize çok teşekkür ederiz.